Bir yaz günü böyle damda yatıyık. Saat gece on on bir civarı. Ulan bir şakırtı koptu. Dedim tamam gitti. Bir kaza oldu. Aşağı kavşakta. Hemen üstümü giydim yala kaçtım. Gittim ki bir tane araba motora vurmuş. Motorcu yerde yatıyor. Konu komşu da böyle sese gelmiş. Herkes orada toplanmışlar, kalabalık. Dedik ambulansı aradınız mı, polis aradınız mı? Dediler aradık, gelecek. Adam yol ortasında yatıyor. Dedi kıpırdatmayın. Dediler ya yolun ortasında mı yatar? Şunu kenara çekek. La yorum dedik, adamın icabında bir yerinde bir şey olur. Oynatmayak şunu. Dediler yok, kenara çekek, yol ortasında olmaz. İki kişi elinden, iki kişi ayağından tuttular adamı, karga tulumba kaldırmaya yatırdılar. Sürüye sürüye. Ulan biraz sonra dediler, polis gelecek şimdi, bunu niye çektiniz buraya diyecekler. Yerinden niye oynattınız diyecekler. Olmaz. Geri yerine koyak. Ulan yorum kıpırdatmayın şunu. Yok. Kaldırdılar geri. Karga tulumba geri yolun ortasına serdiler adamı. Bekleye bekleye ambulans yok. Bekliyor ambulans gelecek. Komşu arabayı almış geldi. Dedi getirin arabaya koyak hemen götürek. Ulan yorum ambulans geldi işte bekleyin. Yok. Adamı sürüye sürüye geri arabanın içine tıktılar. Taksinin. Hastaneye götürdü. O sırada ambulansın sesi geliyor. Aha dedik ambulans geliyor. Geri indirin, geri indirin. Ulan adamı geri bir de indirdik yolun ortasına. Geri serdiler. Adam Allah'tan bir şey yokturmuş fazla ki. Bir şey olmadı, iyileşti. Ulan yorum bir omuriliğine falan bir şey gelse adam mahvoldu ya. Bitirdik. Bizim ilk yardım anlayışımız böylemişti. Gene vatanımızdan, milletimizden Allah razı olsun.